Hizmete girecek araçlarımızın memleketimize hayırlı hizmetler yapmasını temenni ediyorum. Geçtiğimiz günlerde toplam 106 aracın ağır iş makinelerinin geldik, alındı ve burada sergilenmesi yapıldı. Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanımızın da katılımıyla açılışı ve hizmete sunulması gerçekleştirildi. 41 araç diye tabir ettiğimiz o iş makinalarına lojistik anlamda destek verecek iş makineleri statüsünde iş araçlarımız da hizmete girmiş oldu. Üçüncü etapta toplu taşıma araçlarımızın ağırlıkla bulunduğu ve Temmuz ayı içerisinde onlar da bizim hizmet araçları filomuzun içerisinde dahil edilecektir. Bizim araçlarımızın büyük bir ekseriyeti ve yaş ortalaması 25 yıldır. Bunun içinde 40 yıllık araçlar da var. 35 yıllık araçlar da var iş makineleri içerisinde. Kamuda ve kamu kuruluşlarında çalışan araçların ortalama ömrü de 10 yıldır. En optimum ölçüde. Yani masrafa binmeden veyahut da az masraflı çalışma süreci. Şimdi 25 yıllık bir araç yaşı olduğunu düşündüğünüz zaman sahadaki verimliliğin de o ölçüde düştüğünü, ayrıca bizim yıllık araç bakım, onarım ve parça giderlerine baktığımız zaman şu andaki buradaki araçların toplam fiyatından fazla bunların parça giderleri olduğunu da ifade etmek istiyorum. Yani yıllık 15 milyonun üzerinde son aldığım rakama göre sadece parça giderlerimiz var. Dolayısıyla yaptığımız çalışmalar hem yenileme, hem kurumsallaşma, hem de verimliliği artırma amacına matuf çalışmalardır. Buradaki tabloyu gördüğümüz zaman verimlilik anlamında iş makinalarımızın %50'sinin yenilendiğini görürsünüz. Verimlilik anlamda, sayısal anlamda ifade etmiyorum.
%50 anlamında yenilendiğini ve iş verimliliğinin artıldığını görürsünüz. Bir tarafta lisanslı depo, millet bahçesi, fuarcılık, ekmek fabrikaları, yemek fabrikaları, kuzey kuşak yolu, kuzey alternatif yol, güney alternatif yol, kuzey güney kuşak yolları ve devletin yatırımları olan hastane gibi, adliye sarayı gibi ve kuzey çevre yolu gibi yatırımlarda yakinen takip ediyoruz. Şoför arkadaşlarımıza şunu altını çizerek ifade etmek istiyorum. Yeşilyurt Belediye'mizde menfur bir kaza sonucu bir işçimizi kaybettik. Geçtiğimiz günlerde yine biz Anayurt Bulvarı'nı açarken kendi işçimiz bir kamyonun altında kalarak vefat etti. Acı hadiseler. Bunların geri getirmek hiçbir şekilde mümkün değildir. Onun için işten çok öncelikle iş güvenliği tedbirlerinin alınması noktasında bütün genel müdürlerimizi ve daire başkanlarımızı burada altını çizerek hatırlatmak ve uyarmak istiyorum. Ayrıca iş güvenliği uzmanlarımızın da bu konuda azami titizliği gösterip işçinin güvenliğinin korunması noktasında, iş yerinin güvenliğinin korunması noktasında, iş makinesinin güvenliğinin korunması noktasında gerekli tedbirleri alması ve ilgili birimlere de iletmesini burada ifade etmek istiyorum. Temizliğine, tertibine, düzenine, bakımına, yağına, suyuna nasıl hassasiyet gösteririz? O hassasiyet içerisinde olmamız lazım.